Fenerbahçe'nin başarılı hocalarından Aykut Kocaman teknik adamlık kariyerinde birçok futbolcusuyla karşı karşıya gelmek zorunda kaldı. Kocaman'ın tartışma yaşadığı oyuncuları sizler için derledik. Aykut Kocaman Fenerbahçe'de teknik adamlık kariyerine başladıktan sonra ilk gerilimini Kazım Kazım'la yaşadı. Brezilya asıllı Türk oyuncunun düzensiz gece hayatı, antrenmanlardaki disiplinsiz davranışları ve takım arkadaşlarıyla uyumsuz görüntüsü teknik heyeti çileden çıkardı. Aykut Kocaman Fenerbahçe'ye geldikten sadece altı ay sonra Kazım'ı kadro dışı bıraktı ve sözleşmesini feshetti. Kazım bu ayrılıktan sonra çareyi ezeli rakibi Galatasaray'da buldu ve sarı kırmızılara transfer oldu. Kazım o zamanki adıyla Türk Telekom Arena'da oynanan maçta Fenerbahçe'ye gol atıp eski hocası Aykut Kocaman'a hareket çekmişti. Kocaman kendisine karşılık vermedi ve sahadan iki bir galip ayrılmasını bildi. Başarılı hoca kendisine yapılan hareketle ilgili şunları söyledi. Kazım'ı görmedim, önümüzden geçtiğini gördüm. Daha sonra bunu bana söylediler. Yapması gerekeni yaptı, ayrıldığı takıma gol attı. Mutlu olması gerekirken insanın gelip de tacize başvurması kendi çapında yapacağı bir şey. Çok fazla konuşmaya gerek yok dedi. Belki de Aykut Kocaman teknik adamlık kariyerinde en büyük kavgayı Brezilyalı futbolcu Alex de Souza ile yaşamıştı. Aykut Kocaman kendisiyle iki sezon çalıştıktan sonra artık yıldız oyuncuyu kadroda düşünmüyordu. Kamplarda ve idmanlarda ikilinin arasında soğuk rüzgarlar esiyordu. Kocaman Alex'in daha fazla koşması gerektiğini ve top rakipteyken savunmaya gelmesini talep ediyordu. Sambacı futbolcu kendisinin on numarada görev aldığını belirterek sadece top ayağındayken koşan bir yapısının olduğunu söylüyordu. İkilinin arasındaki gerilim biliniyordu ama gazeteciler ve muhabirler Aziz Yıldırım'ın da hapisten çıkmasıyla bazı şeyleri halının altına süpürüyordu. Aykut Kocaman artık Alex'i yedek bırakmaya başlamıştı. Şampiyonlar Ligi playoff turunun ilk maçında Spartak Moskova'ya iki bir yenilen Fenerbahçe'de Alex süre alamadı. Rövanş maçında ise Fenerbahçe bir sıfır geriye düştükten sonra Alex oyuna girdi. Bunun üzerine skoru bir bire getiren Fenerbahçe kalan dakikalarda başka gol atamayınca Devler Ligi'ne veda etti. Alex ve Aykut Kocaman arasındaki gerilim devam etti. Brezilyalı on numara artık Anadolu takımlarına karşı oynanan maçlarda bile elli altmış dakika süre aldıktan sonra oyundan çıkıyordu. Süper Kupayı Galatasaray'a kaybeden, Şampiyonlar Ligi'nden elenen Fenerbahçe'de Aykut Kocaman sürpriz bir şekilde Chelsea'nin orta sahası Raul Meireles'i istedi. Meireles'in gelişiyle Alex iyice gözden düşmüştü. UEFA Avrupa Ligi grup maçları başlamıştı. İlk haftada Marsilya ile karşı karşıya gelen Fenerbahçe güle oynayarak müsabakayı iki sıfır önde götürüyordu. Alex o maçta bir gol atmıştı. Aykut Kocaman yine Alex'i oyundan çıkararak artık sürpriz olmayan bir karara imza attı. Alex'in oyundan çıkmasıyla Sarı lacivertler peş peşe yediği iki golle birlikte müsabakanın iki iki sonuçlanmasına engel olamadı. Bir gün Alex'in Twitter'da kendisine teknik direktör Aykut Kocaman seni neden yedek bırakıyor şeklindeki soruya sana anlatırım. Tek kelimeyle açıklamak gerekirse kıskançlık. Neden beni yedeğe çekti anlamadım. Zamanla hikayenin tamamını sana anlatırım sözleriyle yanıt vermesi gündeme bomba gibi düşmüştü. İpler iyice gerilmişti. Fenerbahçe şampiyonluk yarışında Galatasaray'ın bir hayli gerisine düşmüştü. Kasımpaşa Fenerbahçe maçı Alex'in Fenerbahçe kariyerindeki son maçı oldu. Devre arasında oyundan alınan Alex ve Sto adeta takım arkadaşlarını ve hocasını protesto ederek tribünlere çıktı. Sarı lacivertler yine Alex'in oyundan alınmasıyla sahadan istediği sonucu elde edemedi ve Kasımpaşa karşısında iki sıfırlık mağlubiyet yaşamıştı. Tüm bu olaylardan sonra ipleri eline alan Aziz Yıldırım Alex'le kulüp binasında bir görüşme yaptı. Yıldırım takımda kalma teklifinde bulunmuştu. Ancak takımda kalsaydı bile Alex alternatif oyuncu olarak yedek oturacaktı. Bunu kabul etmemesi durumunda ise P A F takımına gönderilecekti. Fenerbahçe'de Alex dönemi böylece kapandı. Taraftarlar sokakta bile daha bir sene öncesine kadar hapis yatan efsane başkanı Aziz Yıldırım'a tepki göstermeye başlamıştı. Belki de Alex'in gidişiyle taraftar ve yönetimin karşı karşıya gelmesi iki bin on sekizde Aziz Yıldırım'ın yirmi yıllık saltanatının son bulmasına sebebiyet veren ilk emarelerden birisiydi. Alex, Fenerbahçe'nin lig tarihinde en çok gol atan ismi Aykut Kocaman'ın yüz kırk gollük rekorunu kırmadan takımdan ayrıldı. Alex'in toplam gol sayısı yüz otuz altı idi. Brezilyalı futbolcu yıllar sonra eski hocası Aykut Kocaman'la ilgili şunları söylemişti. Kariyerimde çalıştığım en kötü hoca Aykut Kocaman'dı. Brezilya'dayken Aykut Kocaman'ın Alex yaşlandı, bir yıl daha oynar, daha idareli kullanmak istiyorum dediğini duydum. Doğruydu, iyi fikirdi. İstanbul'a döndüğümde benimle konuşmuyordu. Sonra ikinci Vaslui maçı öncesi beni çağırıp bir sorunun var mı dedi. İlk günden beri beni yollamak için yol arıyorsun dedikten sonra cevabı şu oldu. Evet doğru, çünkü beni çok sorguluyorsun. Senden hoşlanmıyorum, hareketlerinden hoşlanmıyorum, beni sorgulamandan hoşlanmıyorum demişti. Tüm bunlara karşılık ne Aziz Yıldırım'dan ne de Aykut Kocaman'dan nefret etmedim dedi. Aykut Kocaman Fenerbahçe'nin eski kaptanı Emre Belözoğlu'yla yumruklu bir kavga yaşamıştı. Aralık iki bin on birde oynanan ve iki sıfır Fenerbahçe'nin Bursaspor'u yendiği müsabakadan sonra Emre ile Baroni sahada duracakları yer konusunda tartışır. Kocaman kenardan Emre'ye bağırıp konuyu uzatmamasını ister. Hakem son düdüğü çaldıktan sonra herkes soyunma odasına giderken Emre ile Christian arasında gerginlik sürünce Kocaman gazeteciler görmesin diye ikisine de yeter artık diyerek sırtlarından iterek soyunma odasına sokar. Bu tavırlar agresif Emre'yi iyice kızdırır. Hocasına döner ve bağırır. Aykut Hoca sen kimsin? Başkan Aziz Yıldırım bile bana böyle konuşamadı. Kocaman dona kalır. Emre kendine gel diyerek sesini yükseltir. Emre ise iyice öfke patlaması yaşar. Ulan Aykut sen kimsin sözleriyle bu kez hocasına yumruğu savurur ama hedefi bulamaz. Yumruk araya giren Alex'in omzunda patlar. Kocaman'ın da sabrı taşmıştır. Yumruklarını sıkarak bağırır. Gel gel dövüşelim der. Futbolcular Emre'yi uzaklaştırırken o hemen yandaki pet şişelerden birini alıp Kocaman atar. Şişe de hocasının önünde durmaya devam eden Alex'e çarpar. Volkan Emre'yi uzaklaştırır. Ortam güçlükle sakinleşir ancak bu olay burada kapanmaz. Fenerbahçe'yi şampiyon yapan hoca apoletiyle karar gücünü elinde bulunduran Aykut Kocaman yaşananları yöneticilere anlatır ve kadro dışı kararının herkes için iyi olacağını söyler. Fenerbahçe Yönetim Kurulu Emre Belözoğlu'nun kadro dışı bırakıldığını açıklar. Ancak o dönem Metris cezaevinde hapis yatan Başkan Aziz Yıldırım'ın devreye girmesiyle Belözoğlu affedilir ve yeniden kadroya döner. iki bin on bir iki bin on iki sezonunda şampiyonun belirleneceği süper finalin son hafta maçında Fenerbahçe ile Galatasaray Kadıköy'de karşı karşıya gelir. Aykut Kocaman Alex'i sakatlık gerekçesiyle ilk on bire almadı ve yerine Emre Belözoğlu'na şans verdi. Emre eski takımı Galatasaray'a karşı Hiçbir varlık ortaya koyamadı ve sıfır sıfır biten maç sonunda Galatasaray şampiyon oldu. O sezon Fenerbahçe yirmi dokuz yıllık Türkiye Kupası hasretine son vererek Bursaspor'u dört sıfır yendi ve kupaya uzandı. Ama bu kupa sevinci Emre'nin takımda kalmasına yetmedi. Aykut Kocaman'ın talimatıyla Emre'nin Atletico Madrid'e transferine müsaade edildi. Alex'in ayrılığından sonra koltuğu sallanan ve taraftarıyla karşı karşıya gelen Aykut Kocaman altı ay sonra Emre'yi yeniden Fenerbahçe'ye transfer ederek sürpriz bir karara imza atmıştır. Bu durum belki de denize düşen yılana sarılır mantığıyla Kocaman'ın son hamlesi oldu. Konyaspor'u çalıştırdığı dönemde Aykut Kocaman o dönem büyük umutlarla transfer edilen Aleksandr Hleb'le karşı karşıya gelmek zorunda kaldı. Barcelona ve Arsenal formaları terleten Belaruslu futbolcu Aykut Kocaman tarafından bazı maçlarda kadroya alınmıyordu. Kocaman Hleb'in bireysel oynaması ve takım arkadaşlarına yardım etmemesinden rahatsızdı. Hleb eski hocası hakkında şunları söyledi. Kariyerim boyunca çok iyi hocalarla çalıştım. Arsene Wenger, Pep Guardiola, Jose Mourinho ve Alex Ferguson'un gerçek birer efsane olduğunu düşünüyorum. Ancak Türk antrenörleri aptal. Saha içerisinde sürekli koşmamız ve belirledikleri basit taktikleri uygulamamız için bizi zorluyorlar. Hiçbir derinlik anlayışı yok demişti. Aykut Kocaman'ın ikinci Fenerbahçe döneminde karşı karşıya geldiği ilk futbolcu Ozan Tufan oldu. Ozan'ın fazla kiloları bir türlü teknik ekibin bilimsel testlerini geçemiyordu. O dönem Sarı Lacivertler UEFA Avrupa Ligi elemelerinde Vardar'a sürpriz şekilde elenmişti. Tepkiler Aykut Kocaman'ın üzerindeydi. Kocaman günah keçisi olarak o turda silik bir performans ortaya koyan ve gol pozisyonlarından yararlanamayan Ozan Tufan'ı kadro dışı bırakıp P A F takımına yollamıştı. Kocaman aldığı kararla ilgili şunları söyledi. Ozan Tufan'ın fiziksel ve zihinsel olarak Fenerbahçe'ye katkı yapacak durumda olmadığını gördük. Bu yüzden kadro planlamasında yer vermedik dedi. Ozan Tufan'ın Fenerbahçe kariyeri bitmek üzereydi. Tam bu sırada imdadına o zamanki Alanyaspor Teknik Direktörü Sergen Yalçın yetişti. Yalçın Fenerbahçe'den kiraladığı Ozan Tufan hakkında şu demeçleri kullandı. Ozan'ı aldığımda yürüyemez durumdaydı. Dedim ki dört ay bana inan. dört ay sonra hem milli takımda oynayacaksın hem de Fenerbahçe kaptanı olacaksın. Oldu da sen eline gelen oyuncudan performans alamıyorsan o zaman hocalık yapmayacaksın. Özellikle Türk oyuncular bizim evladımız. Onlarla ilgilenmek bizim görevimiz şeklinde konuştu. Aykut Kocaman'ın ikinci Fenerbahçe döneminde en büyük sorun yaşadığı futbolcuların tepesinde Mathieu Valbuena yer alıyordu. Fransız futbolcu takım oyununa ayak uydurmadı ve savunmaya yardım etmediği için Kocaman tarafından sık sık yedek kalıyordu. Valbuena'nın sosyal medya hesabından beğendiği bir paylaşımda camianın sabrını zorlamıştı. Kocaman bir maçtan sonra futbolcusuyla ilgili topu alıp uyuyan çocuk gibi ifadelerini kullanmıştı. Valbuena ise Aykut Kocaman'ın sözlerine şöyle cevap verdi. Fenerbahçe'ye ilk geldiğimde oynuyordum, goller atıyordum, asistler yapıyordum. Takımın en iyi istatistiğine sahip oyunculardandım ve her şey yolunda giderken bir gecede bana olan bütün güven kayboldu dedi. Aykut Kocaman'ın Valbuena'nın yerine şans verdiği Atıf Şeyşo hakkında çarpıcı iddialar ortaya atılmıştı. Aziz Yıldırım'dan sonra göreve gelen Ali Koç Faslı futbolcuyla ilgili şunları söyledi. Aykut Hoca'nın sevdiği oyunculardan birisiydi. Koku Takımın başına geçtikten sonra Samandıra'da ve soyunma odalarında yeni teknik direktörümüzü halıya sarıp göndereceğini söylemiş. Bu çok ayıp dedi. Spor yorumcusu Ahmet Çakar, Aykut Kocaman'ın yıldız futbolculara takık olduğunu belirterek bu nedenden dolayı yedek kaldığını iddia etmişti. Aykut Kocaman Başakşehir kariyerinde ise Demba Ba ile gerilim yaşadı. İkilinin arasındaki bu gerginliğin sebebi olarak Senegalli futbolcunun tuttuğu oruçtan kaynaklandığı iddia edildi. Demba Ba Kocaman'la ilgili şunları söyledi. Hocayla ofisinde görüşmüştük ve ona o zaman vücut dilini beğenmediğimi söylemiştim. O da benimkini beğenmediğini söyledi. Fenerbahçe maçında kadroda bile yoktum. Çok şaşırmıştım. Çünkü böyle konuşmamıştık. Dünyada oruç tutup futbol oynayan birçok futbolcu var. Ben kulağıma gelen dedikodulara inanmak istemedim. Çünkü takımda hala oynayan ve oruç tutan başka oyuncular da mevcuttu. Ramazan gelmeden önce bazı arkadaşlarım oruç tutarsam oynayamayacağımı söyledi. Ardından teknik ekiptekiler fazla süre alamayacağımı söylediler. Sahip olduğum isim ve buna duydukları saygı nedeniyle sözleşmemi erken feshetmeye karar verdiler dedi. Kocaman ise Demba Ba'yı taktik tercihlerden dolayı oynatmadığını belirtmişti. Bu videoda sizlere Aykut Kocaman'ın karşı karşıya geldiği futbolcuları açıkladık. Kocaman'ın haklı veya haksız olduğu konuları yorumlarda belirtip bizimle görüşlerinizi paylaşabilirsiniz. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.